Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bebek yeleklerinde kullanacağınız güzel bir çalışmayı sizlere hazırladım. Bu güzel çalışmamızı beraber çalışarak görelim istedim. Arkadaşlar, buradaki görselimdeki örgü modelimizin bir örnekten çok farklı bir örnek çalışması yaptım. Burada da bebek örgülerinde de unutmadım. Bebek örgülerine de yakışacağını düşündüğüm için bu güzel modeli hazırladım. Bakın, aynı örnekten farklı bir örgü modeli yine ve üçüncü olarak da yine böyle bir model çalışması. Üçü de birbirinden güzel olduğunu düşünüyorum. Aynı çalışma tekniği ve farklı görsellerle sizlere bu güzel modelleri hazırlamaya devam ediyorum. Beni takip etmeyi, beğeni, yorum yapmayı ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir örnekten birçok farklı model hazırladım. Umarım hepsini beğenip sizler de bu güzel çalışmayı ve çalışma tekniğimle beni takip etmeyi unutmazsınız. Arkadaşlar, hazırsanız hemen bu güzel bebek yeleğine yakışacak olan güzel bir çalışmamızı beraber çalışarak görelim. Hepimize kolay gelsin. Hemen ilmeklerimi atarak başlamak istiyorum. Modelimiz 4 V katlarından oluşuyor. 4 artı 4 olarak. Kenar ilmek olarak da yine 4 olarak düşünerek bu güzel model için ilmeklerimizi atalım. Bir örgü sever olarak farklı değişik örgü modelleri seviyorum arkadaşlar. Bunlardan da sizleri haberdar etmek için elimden geleni yapacağım ve devam edeceğim. Ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimi attım ve ipimi sabitledim. Hemen bir sıra ters örgümü örüyorum. 4. Yine 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örnek kurulumunu yapmam için 4 artı 4 olarak devam ediyorum. Tekrar 4 ilmek.
Başlama tekniği olarak arkadaşlar 2 ters 2 düz örgü yaparak modele başlayabilirsiniz. Lastik olarak 2 ters 2 düz örgü yakışacağını düşünüyorum. Hemen modelimin ön yüzüne geldim. Tekrar ön yüzünde düz olan ilmeklerimi düz olarak ördüm. Ters olan ilmeklerimi de yine ters olarak örüyorum. Burası ön yüzü olduğu için ben arka yüzünü kullanacağım. Hemen 4 ilmeğimi düz, 4 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, 4 ters 4 düz olarak. Burası arka yüzü. Ben ön yüzünü hep örnek kurulumu yaparak çalıştığım için burayı tercih ettim. İki sırada örnek kurulumu yapılabilir. Ben sadece ön yüzünü tercih ettiğim için bu şekilde yaptım ve arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. 3 tane ilmeğim var. Ve ben bu iki ilmeğimi bu şekilde bakın buradan alarak bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Tekrar bir ilmek daha çıkardım. Başak örgüye benziyor arkadaşlar ama başak örgü modeli değil. Sadece görsel olarak başak örgüne benziyor. Ne yaptım? 2 ilmekten 4 ilmek çıkardım. Bunu ters ördüm. Burada haroşa yapacağım için yine ters örgümü örüyorum. Arka yüzü direkt ters örgü yapıyoruz arkadaşlar. Yine ne yapıyorum? Bir ilmeğimi ters ördüm. 4 tane ilmekten. Üçüncü, bakın 4 ilmekten ikinci ilmeğin arasından geçip bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkardım. 3 ilmek. Tekrar 2 ilmeği birleştirdim. 4 ilmek olarak çalıştım. Hemen onun yanındaki ilmeği ters ördüm. Yine diğer kalan ilmeklerimi haroşa öreceğim için 4 taneyi de yine ters olarak ördüm. Ne yaptık? Bir ilmeğimizi ters ördüm. Diğer ilmeğimin arasından ilmek çıkardım. Bir doladım. Tekrar aynı yerden bir ilmek çıkardım. 2 ilmeği kapatıyorum ve bir ters, bir de kenar ilmeği. Bakın kurulumu yaptım. Şimdi ne yapıyorum? Buradaki ilmeğimi kullanacağım. Burada bakın 2 kenar ilmeğini aldım. 3 ilmeğimi 2 ilmekle çapraz yaptım. Önce 2 ilmeği kapatıyorum. Sonra arkasındaki ilmeğimi düz örüyorum. Düz olan ilmeğimden aldım. 2 ilmeği çapraz yaptım ve bir tane tek olarak düz ördüm. Arkasındaki 2 ilmeği de düz olarak ördüm. Burada haroşa olacağı için yine 4 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yine bakın bir düz ilmeğim var. Burada dörtlü gruplardan 2 tanesini aldım. Diğer önündeki düz olan ilmekten aldığım için bu şekilde çapraz yaptım. 2 tane ördüm. Birini tek ördüm. Diğer arkadan bir ilmek alıyorum. 2 ilmeği çapraz yapıyorum. Önce tek olanı örüyorum. Sonra ikiliyi ikisini bir kapatıyorum. İpimi öne aldım. 4 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yine aynı şekilde 3 ilmek, ikisini bir kapatıyorum. Bir düz. Yine aynı şekilde 2 ilmek çapraz yaptım. Birini düz, ikisini tek. Hemen arka yönüne geldim. Birini örmeden aldım. Ne yapıyorum? 3 tane ilmeğim var. Hemen bir ilmeği arasından bir doladım. 2, 3 ilmek. 2 ilmeği birden kapattım ve 4 ilmek olarak ilmek elde ettim. Bir tane ters ördüm. Buradaki 4 ilmeğimi de yine ters olarak örüyorum. Bakın 3 ilmeğimiz var. 2 ilmeği birini ters olarak ördüm. 3 ilmek kaldı. İkisinin arasından, yani şöyle baktığımız zaman buradaki ortadaki 2 ilmekten bir ilmek doladım. Tekrar bir ilmek çıkardım. Tekrar 2 ilmeği birleştirdim. Kalan 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmek olarak ters ördüm. Hemen 2 ilmek arasından yine bir ilmek çıkardım. Bir doladım.
3 ilmek. Dolamadan 2 ilmeği birleştirdim. 4 ilmek. Kalan 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Ön yüzüne geldim. Bakın modelimizi kurulumunu yapmış olduk. Çok kolay bir çalışma ama görsel olarak da çok güzel olduğunu düşünüyorum. Tekrar bir tane kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada dörtlü olarak çalıştığım ilmekten ve hemen onun yanındaki ilmekle üçlü olarak bu şekilde bir çapraz oluşturdum. Önce iki tanesini, sonra tekliği. Arkadan bakın buradaki ilmeğimi aldım. Hemen iki ilmekle çapraz yaptım. Birini tek, sonra ikisini bir kapattım. Burada 4 tane ilmeğim haroşa çalıştığım için 4 ilmeğim var. Hani arkada 6 olarak saydık ya, bunlarla beraber 6 ilmek ters örüyoruz arkadaşlar. Yani aslında 4 ilmeğimiz ters. Ne yapıyorum? Bu ilmeklerimi, buradaki ilmeklerimi dörtlü grup olduğu için 2 ilmeğimi buradan ve 3. ilmeği de düz olan ilmekten alarak çapraz yapıyorum. 1, 2. Aynı şekilde tekrar çapraz yaptım ve 4 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada da yine aynı şekilde kenar olarak devam ediyorum. Bir düz, 2 kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tekrar modelime dönmek istiyorum. Bakın modelimizin ilerleyen görseli bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir çalışma ve bebek örgülerine çok yakışacağını düşündüğüm bu güzel örgü modelimi de sizlerle yapılışını paylaşmak istedim. Arkadaşlar bir önceki kanalımda bu örnekten farklı yine bir desen çalışması yaptım. Oradan da yine farklı desen çalışmasını bulabilirsiniz. Ben bu örgü örneğini çok beğendiğim için birçok örnekte kullanmayı tercih ettim. Kendimce ayarladım. Kendimce bu şekilde bir uygulama çalıştım. Umarım sizler de bu uygulamadan memnun kalacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi her iki renkte de güzel olduğunu düşünüyorum. Ve bu örnekle ilerleyen zamanlarda yine daha farklı ve hatta bir beden çalışması yapacağım arkadaşlar. Bir örgü model olarak çalışacağım. Onu da sizlerle paylaşacağım inşallah. Arkadaşlar beni buraya kadar dinlediyseniz bu güzel modeller ve değişik farklı örgü modelleri seven bir örgü sever olarak beni desteklerseniz değişik örgülerle ilgili ben de Motive olup sizlere daha yeni yeni örgü modelleri hazırlamam için sizler de vesile olmuş olursunuz. Beni buraya kadar dinlediyseniz teşekkür eder. Diğer videoda farklı örgü modellerinde buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, keyifli seyirler, kolay gelsin.